Güzel bir an yaşadık ama geldik şimdi bu günün finaline ve puanlamaya. Evet, önce puanlarımızı görelim. Sedacığım senden başlayalım.
Benden mi başlıyoruz?
Evet.
Tamam.
Önce sebeplerini anlat bize, ardından puanını açıkla.
Şimdi şöyle, misafirperverliği güzeldi.
Hı hı.
Ama dediğim gibi hani ilk gün mesela bendeydi yarışmacı arkadaşlarımız.
Hı hı.
Ve hani hepsi güzel eleştirilerde bulundular ama çok fazla buldum bana göre eleştirisini. Hani ilk gün yarışmacısı olarak gerçekten çok fazla tepki gösterdi Gamze Hanım.
Hı hı.
Evini zaten hani eleştirdik ki röportajda da bunu belirteceğiz. Puanımı ben açayım ya.
O halde Seda'nın Gamze'ye puanını görelim.
Ben ki senin üzüldüm, üzüldüm, üzüldüm senin emeğine ki ben 4 verdim.
İşte zaten izleyiciler şu anda hani
Ya bırak ya, tamam mı?
eleştiri yapılır ama bu şekilde konuşulmaz.
Hiç konuşma bence. Sen hiç konuşma, tamam mı?
Zaten izleyiciler de bunu zaten görüyorlar.
Sen dua et ki ben sana 0 vermedim. Ben vicdanımı kullandım, sana 4.
Verebilirdin.
Benimki insanlıktı. Ben kimsenin hakkını yemeyeceğim, yemeyeceğim, yedirtmeyeceğim dedim.
Tamam, benimkisi de insanlık, benimkisi ne? Ben de yemiyorum şu anda. Ben de yedirtmiyorum. Ne yapıyorum? Ben puanımı verdim.
3 ne ya? 3 ne 3?
Ben de puanımı verdim. İlla herkes her şeyi beğenmek zorunda değil.
Sen gerçekten gününe çok güzel oynamışsın ki onu bile beceremedin, tamam mı?
Ben neyi beceremedim ya?
Sen bunu asla unutma. Kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Herkes kimin haklı haksız olduğunu biliyor, tamam mı?
Evet. Herkes birbirini eleştirebilir. Burası bir yarışma programı zaten ama bu tür
Hı. Tabii sen eleştirmeye
Evet.
şekilde konuşamaz.
gelmemişsin.
Bu şekilde de konuşamaz.
Sen hak yemeye gelmişsin, eleştirmeye değil.
Ben kimsenin hakkını yemiyorum.
Tamam. Benim evim evdi, stüdyo değildi.
Hakkını yemediğini düşünüyorum.
Benim evim ev.
Aha, evet. O kadar saygısızlık yapıyorsun benim evimde bir misafir olarak. Ben sana 3 puan veriyorum. Neden bu şekilde saldırıya geçiyorsunuz Gamze Hanım? Allah aşkına. Misafir olarak evine gelmişiz ya. Herkes her şeyi beğenmek zorunda değil.
Ya tamam ya, tamam.
Tamam. Tamam, sakin olalım. Herkesin puanına saygı gösterelim.
Bence de aslanım saygı göstermek zorunda.
Sen yarışmadayım diyorsun.
Ben de saygı gösterdim ve asla hiçbir şey, ağzımı açıp bir şey söylemedim.
Sen mi demedin? Sofrada ben güldüm diye bana diyor ki sabrımı zorluyorsun ama.
Ben onun gibi alaycı bir insan değilim ama.
Senin sabrın zorlansa ne olacaktı ya?
Evet.
Gerçekten Seda 3 puanlık bir ev değildi ya.
Şu boynundaki seti falan var ya, bozdur sen evini yaptır.
İşte bak.
Bozdur evini yaptır. Heh.
Burası bir yarışma programı.
Sen boz evini yap.
Bu şekilde de konuşulmaz.
Bu yarışma değildi.
Zaten izleyiciler izliyorlar.
Yarışma dediğim bu olmaz. Senin yarışma dediğin bu değildi. Benim bütün arkadaşlarım dün de senin gününde de olduğunu yapmaya çalıştık.
Evet. Hı hı. Evet.
Sen onların verdiği puanı bile hak etmedin. Nasıl verdiniz ya?
Nasıl verildi ya?
Eleştirilir ama bu şekilde konuşulmaz.
Ya bırak ya. Ya bırak ya.
Tamam.
Ben 3 puanı en beğenmediğime bile vermedim ki insanların yine de gönlü kırılmasın ki 4 verdiğim halde bile Seda Hanım bana bunu nasıl verirsiniz dedi. Ben nasıl demeyeyim?
Rozerin'e geçelim.
Dediğim gibi evde çok fazla ahşap vardı benim için. Bu benim zevkim tabii ki de. Halat detayı da çok fazla buldum. Onun dışında sunumluklarını, ikramlıklarını tabii bu bir yemek programı değil kesinlikle ama az buldum. Sonuçta biz buraya bir geliyorsak bir özenti olması lazım benim için. Bu benim açımdan sunumlarını.
Neyi az buldun?
Mesela ben doymadım.
Sunumunda neyi az buldun?
İkramlık olarak yani, pardon çok özür diliyorum.
Ne ikram edecektin?
Ya bir tık daha bir yemek fazla olabilirdi diyeyim.
Ne?
Ben
5 gün boyunca içli köfte mi yiyecektik arkadaşım?
hayır, içli köfteden kastım değil, ne bileyim birkaç çeşit vardı ki en azından benim de hepsi el açmasıydı Gamze.
Ne? Ben size el açması kete yaptırdım ya. Kete kete. El açmasıyla aynı içi 5 tane şeyi doldurdun.
Ispanak böreği de vardı.
Neydi mesela?
Sadece
El açması,
Ispanak böreği vardı.
ıspanak böreği vardı ve kete vardı.
el. El açması.
Canım senin bu seklerin benim de el açmasıydı.
Anladın? Senin sarmanın içi bile pişmemişti.
Evet, senin de.
Diğer börek efendim sadece sarmanın içi pişmemişti.
İçi bile pişmemişti senin sarmanın. Evet, diğerleri de güzel değildi.
Başka? Ama o kadar, o yüzden.
Evet, köstebek pasta diye önümüze bildiğin kupkuru bir şey getirmiştin yani.
Hayır, köstebek pastaya benzer dedim farkındaysan orada.
Bir dakika, şimdi devam et sen.
Hayır daha bir de
Devam et bir dakika. Devam et. Sen ne diyorsun başka?
onun dışında sofrası güzeldi.
Evet.
Fazla gold dedim, bu da gözlerimi kanatıyor dedim hatta orada da.
Evet.
Ve ilk girişimizde gerçekten misafirperverliğini hiç hoş bulmadım. Şu anda bile bana hala onu yansıtıyorsun. Seda Hanım bana dün 3 puan verdi. Ben bu kadar çok fazla tepki vermedim. Ki benim de evim o puanlık değildi. Yani benim evim seninkinden bence daha iyi.
Herkes bence birbirine saygı duymalı ki ben asla böyle bir
Aa,
Gerçekten de öyle. En azından
şey yapmadım.
benim evim daha iyi dedi.
bende uyum var. Bir şey söyleyeyim mi?
Siz var ya zevksiz insanların tekisiniz.
Bir şey
Dur, dur.
Zevksiz insanın tekisiniz.
söyleyeyim mi?
Siz hak yiyorsunuz.
Canım.
Hak yiyorsunuz.
Hak yemem. Asla hak yemem.
Dur, puanını görelim önce.
Aynı.
Bakalım kaç puan
Ya şu söyleme,
Asla hak yemem.
verdi.
ben zaten iyi bir puan beklemiyorum ki bu söylemlere.
Ben asla hak yemem. Bu bir.
Göreceğim şimdi, tamam.
İkincisi çeyizlerim de çok azdı.
Çeyizleri nasıldı?
Benimki çeyiz seninkinden daha fazlaydı.
Az, senin çeyizin ne vardı çeyiz ya?
Canım benimki seninkinden daha fazla.
10, 50 tane, 50 tane havlu dizmişsin.
Hepsi el emeği.
Bir tane elime alıp da ne güzel el işi diyemedim ki ben.
Hayır, evet. Canım kıskançlığınızdan bakmadınız diyebilirim.
Diyemedim. Ya bırak.
Evet.
Sevmeyebilirsin, mutlu olmayabilirsin ama saygı göstermek zorundayız. Puanını görelim.
Tamam Aslan. Benim de puanım 4.
Siz var ya kıskanç insanın tekisiniz. Ben ki senin o evine 6 verdim ya. Ya bildiğin balkon halısını sermiştin ya.
Nereye balkon halısını sermişim pardon.
Balkon halısı. Senin evinin her yeri balkon halısıydı, tamam mı? Bu kadar sıradanlık ben ömrü hayatımda görmedim. Ben 8 senelik evliyim. 2 çocuğum var.
Evet.
Benim evim, eşyalarım mis gibi.
8 senelik evliyim derken 2,5 senelik evliyim.
Sen 1,5 senelik evlisin. Ben senin evini gördüm.
Bu bir.
Senin gönlün kırılmasın diye ben sana 6 verdim.
Evet.
Ama yukarıda Allah var. Ben hakkımı asla helal etmiyorum. Allah'tan ki sunucumuz var.
Canım benim evim kesinlikle 6 puanlık ev değildi.
Birinciyi o belli edecek. Ya hadi git işine ya. Ya benim ağzımı açtırma ya.
Kimin evi güzelse siz var ya güzel olan evi böyle yemeğe gelmişsin.
Şu anda abarttığının farkında mısın Gamze?
Ya 4 ya sen onun evine 5 verdin 5.
Hayır, şu anda abartmıyor mu?
Sen bunun evine 5 verdin.
Canım benim.
Neyine verdin?
Farkındaysan ben sana misafir en azından bize çemkirmedi yani.
Neyine? Salonu klasikti. Salonu klasikti ya.
Asla çemkirmedim ben.
Koltuğu kahverengi, masası bembeyazdı.
Bu çok önemli.
Sakin olun.
Böyle bir şey mi vardı? Turşu kavurdum. Helvasını yaptım. Ketesini açtım, sarmasını yaptım. Tatlı tatlı tatlı. Diyor ki bir de 3 çeşit tatlı yapmışsın.
Size çok yardım edildi bence.
3 çeşit. Sana da yapsalardı.
Size bir sürü...
Ailem vardı yardım etti. Sana da yapsalardı. Senin de annen yaptı, baban yaptı.
Benim de evet sadece iki çeşit, sadece 3 çeşidini dedim.
Seni ilgilendirmiyor bu. Tamam. Bu yemek programı değil arkadaşım.
Ben 13 çeşit yemek yaptım.
Sen benim getirdiklerimi yiyeceksin.
10 çeşidini ben yaptım.
Kimin yaptığını eleştiremezsin.
10 çeşidini ben yaptım.
O senin haddin değil.
Anladın mı beni? 10 çeşidini ben yaptım.
O senin haddin değil.
Masam dolu dolu gözüküyordu en azından.
Çok doluydu.
Tamam, tamam.
Sıfır lezzet, sıfır tat.
Evet canım.
Merve, senin puanını görmek istiyorum.
Seninkinden daha doluydu bence.
Bu kutudaki benim puanım, benim zevkim. Bu da onun yuvası, onun zevki. O döşedi zevkine göre.
Evet.
Ben de puanımı zevkime göre verdim.
Hı hı.
Onun dışında bu kadar yükselmeye gerek gerçekten yok. Gerçekten hakkı yenmiş veya yenmemiş. Bunun kararını finalde göreceğiz.
İşte herkesin bir yapısı var. Kimisi sinirine hakim oluyor, kimisi olamıyor.
Evet.
Olabilir. Böyle hoş görelim. Yarışmalarda bazen böyle şeyler oluyor ama dediğimiz gibi lütfen sakinliğimizi koruyalım.
Ama tekrar söylüyorum.
Çok rica ediyorum.
Burası onun yuvası, onun zevki. Bu puan da benim zevkim.
Tamam. Peki o zaman Merve'nin Gamze'ye puanını görelim.
Benim puanım da.
Gerçekten mi Merve? Öyle bir eve 7 verip de şu eve sen 6 mı veriyorsun? Şöyle güzelim bir mutfağa, şöyle bir salona sen 6 mı veriyorsun ya?
Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum.
Ben hiçbir şey söylemiyorum. Siz çok gününe oynayan insanlarsınız. Ben ağzımı bozmayacağım. Herkes bunu görüyor. Ben eleştirdim. Ben birbirine uymayan eşyaları eleştirdim. Şu günden sonra ahtım olsun ki bana ne verilirse aynısını yapacağım. 0 da vereceğim, 1 de vereceğim. Siz demek ki bundan anlıyorsunuz. Ben yarın var ya, hiç gerçekten çekime gelmeme gerek yok.
Tamam, yarın söylersin.
Benim vereceğim puan belli. Bitti.
Yarın Merve Hanım'ın evindeyiz ve Gamze Hanım daha onun evini bile görmeden onların evine vereceği puanı çoktan belirledi zaten.
Sakin olalım.
Benim için bitti.
Sakin olalım.
İstersen sıfır ver. Bu senin zevkin der. Kenara çekilirim.
Zevk. Siz demek ki zevksizsiniz.
Yapacak hiçbir şey yok.
Sen o eve 2, 7 verip bana bunu verdin ya Merve.
Sakin ol. Hala sakin olamadın.
Sen beni çok şaşırttın.
Ben bir tek puanımda
Sen beni çok şaşırttın.
Gamze.
Seda'da pişmanım.
Gamze. Gamze.
Bir an Aslı Hanım senin puanını görelim mi dediğinde <laughs> odadan kaçmak istedim. Gamze Hanım'ın bakışları öyle korkutucuydu ki aslında çok korktum.
Dilara, senin puanını göreceğiz.
Ben
Sinirlerine hakim ol. Lütfen.
Benim bu evim o puan değildi.
Tamam.
Değildi.
Evet Dilara, sen de sebeplerini lütfen söyle ve puanını açıkla.
Ben aslında puanı verirken buraya oturdum.
Evet.
Vicdanen rahatsız oldum, yani değiştirmek istedim. Ama sonra gerçekten Gamze beni çok şaşırttın. Hani tamam, yani şu an belki haklı konumdasın. Hani onlara karşı düşük puan verildi. Ama yani gerçekten şaşırdım. Yani o kadar gerildim ki elim ayağım titriyor
Aynen.
Evet.
Bütün ellerim su içinde
yani.
Evet.
Gerçekten şok oldum.
kaldı yani.
Evet.
İnanın yaşadığımı yaşasaydınız kızlar ki yani yine inşallah yaşamazsınız diyeyim ama beni şu an çok iyi anlardınız. Ben size bu kadar diyorum.
Bak tekrar söylüyorum.
Her insanın evi elbette kendine göre güzel ama burayı resmen kendi zevklerine göre dekore edip puanlamaya çalıştılar.
Benim tek pişmanlığım. Evet.
Benim uyumlarım, koltuğumun rengi, avizem şuyum, Gamze çok güzel bağdaştırmışsın ya da olmamış demesi gerekirken ben bunu böyle sevmedim, yok hayvanat bahçesi.
Dilara.
Yani gerçekten vicdanen rahatsızım.
Neden rahatsızsın vicdanen?
Az verdiğimi düşünüyorum. Nasıl desem, hani oturduktan sonra başka şeyleri de düşündüm. Aklıma gelmeyen bazı noktalar oldu. Tabii ki arkadaşlarıma katıldığım noktalar da vardı. İkramlarını ben yetersiz diyemem ama hamur işi adı altında yetersiz buldum.
Hı hı.
Sadece, yoksa çeşit olarak bana göre yeterli bir sofraydı. Biraz fazla gergindi sanırım bugün. O yüzden çok fazla yükselme anları yaşadık genel olarak gün boyunca.
Hı hı. Evet.
Hayalini gerçekleştirdiği için de gerçekten çok mutluyum. Hani Allah için, yani gerçekten o konuda hiçbir
Biz de aynı şekilde o konuda. Aynen öyle.
Hı hı.
şeyim yok. Çünkü hani hepimiz yaşadık. Ben onun yaşamasına kendimden daha çok sevindim yani.
Kesinlikle. Burada ne kadar da mutlu olduk onun adına halbuki.
Tamam, o ayrı elbette.
Yani.
Evet.
Şu anda bir yarışmadayız.
Evet.
Kesinlikle.
Şu puanlama geldiğinde yarışmada olduğumuzu hatırlıyoruz.
Ama bence şu an unuttuk puanlamada olduğumuzu ve yarışmada olduğumuzu.
Evet.
Evet, görelim Dilara.
4.
Hepiniz çok güzel oynadınız. Gününüzü oynadınız. O aldığınız altınlar var ya, şuradan inanın rahat geçmez bence. Siz çok güzel gününüzü oynadınız.
Yok artık. Dur bakalım, dur
Helal olsun.
Yalnız daha benim
bakalım. Bu kadar da olmaz artık ya.
Bitti ki artık sizin puanınız bile bunu etkileyemez yani. Belki onun evine gittim 6 verdim. Onun evine 7 verdiniz ya. Evine 7 verdin. Bana 4 mü veriyorsun Dilara?
Yani ben 5 vermek istedim.
Bu muydu? 5 mi? 5 al evine götür.
Gamze Hanım, niye bu kadar bağırıyorsunuz? Bunlar çok büyük hareketlerdi. Yani kulaklarımız gitti. Gerçekten. İyi ki yanınızda oturmuyordum.
Yarışma burada benim için bitti.
İşte bak mesela onların evini daha görmeden şu anda şunları söylemen.
Bitti. Bitti. Ben sana verdim de ne oldu?
Ya bak ama sen onların evine puan vereceksin.
Ben sana beğenmediğim halde
Kişiliğine mi Allah aşkına?
siz de benim evime mi verdiniz o puanı?
Evliliğine, misafirperverliğine.
Neyime verdin sen?
Sen evine
Benim misafirperverliğim bu değildi.
buydu.
Ben ki oturduğunuz yerde size Yok çayınızdır, şuyunuzdur.
Vallahi
Her şeyin ayağına terliğin her şeyine kadar yaptım.
Ben ayağını terlik vermedim mi pardon?
Benim hakkım bu değildi. Vermedin. Ben gittim kendim aldım.
Aa! Yok artık. Yani fiyaskonun da bu kadarı dediğin gibi.
Fiyasko. Oturduğun yerde oturdun ya.
Aynen, aynen. Bırak ya.
Sen çok güzel anlar yaşadın.
Verdikleri puana bak ya.
Bence istersen o anlara dön. Biraz onu hisset.
Aslanım.
Şu andaki yarışmayı ve bu puanları bence unut.
Yok ya, bu ne biliyor musunuz? Bu baştan sona kıskançlık. Baştan sona kıskançlığı ben gördüm. Neden biliyor musunuz? Hep böyle oluyor zaten. Güzel evler, güzel insanlar hep böyle yenilgiye uğruyor.
Şimdi böyle bir şey var bak.
Kıskançlık.
Herkesin evi kendine göre güzel.
Hı.
Herkesin emeği kendine göre kıymetli.
Ev diyebilirsek, ev diyebilirsek güzeldi.
Bak öyle deme.
Ev diyebilirsek.
Hepsi bir çatı, hepsi bir yuva.
Evet.
O herkesin evi kendine güzel, benim evim kendime güzel. Merve'nin evi öyle.
Aslanım ama peki bizim hakkımızı yemiyor mu? Daha evleri bizi görmedi.
Senin öyle. E dur bakalım.
Siz gördüğünüz halde bunu verdiyseniz
Rozelin'in evi öyle. O da emek harcamış.
Evet. Ben ne emeklerle o evi kurdum biliyor musun sen?
Evini almış, ne emeklerle satın almış, yapmaya çalışıyor.
ben emeksiz mi kurdum?
Seda aynı şekilde.
Ay şu anda
Ben emeksiz mi kurdum?
Herkes emek.
söylediğin şey çok yanlış ama gerçekten.
Herkesin emeği var Gamzeciğim. O yüzden emeğe saygı duyalım. Şu anda puanları düşük, düşük buldun, evet. Çok yoruldun, hazırlandın. Biraz hayal kırıklığına uğradın. Farkındayım. Ama güzel anlar da yaşadın. Daha henüz bitmiş değil. Bakalım neler bizi bekliyor.
Ben puanları görünce resmen kendimden geçtim. Şu an inanın yani o kadar öfkeliydim ki neyi kime nasıl dedim, ne şekilde dedim hatırlamıyorum ama hala kalbim çarpıyor.
Evet, arkadaşlarından 17 puan aldın. Toplamda 17 puan aldın. Kısmet bakalım ne olacak? Ben de puan vereceğim. Yarın Merve senin evindeyiz. Buradan efendim kalkıyoruz. <laughs> Merve'nin Çorlu'daki evine gidiyoruz. Yarın Merve senin evinde Çorlu'da İnşallah, inşallah güzel neşeli bir gün.
Tatlı dilimle, güzel sunumlarımla, güler yüzünüzle sizleri bekliyorum.
Şöyle Çorlu yollarına değecek bir gün istiyoruz.
Ben senin o tatlı dillerine, o tatlı dillere çok güzel o yılanın sivri diliyle geleceğim. Hiç.
İster bir ver, ister sıfır ver.
Gerçi bir şey söyleyeyim mi? Şu var. Bak bak.
Yapma, yapma.
Seninki var ya, seninki yine onlara göre vicdanlıydı gerçi.
Yapma artık.
Benim vicdanım çok rahat.
Ben bunu Dilara'ya söyleyeyim.
Yapma artık. Senin puanlaman bitti. Bitti Gamzeciğim.
Bitti.
Lütfen.
Şu anda şu hareketleri yapıyorsun ya.
Söz gümüşse sükût altındır diyelim.
4'ten daha da düşük verseydim keşke
Bitti.
Bak,
Sen göreceksin.
diyorum.
söz gümüşse sükût altındır.
Keşke diyorum.
Ben bu sözü çok severim.
Yazık ya.
Almak isteyen bu mesajı alsın. Evet, şimdi ben puanımı kullanacağım izninizle. Evet, Gamze'nin evinde gerçekten mutlu anlar yaşadık. Güzel anlar yaşadık, sürprizler yaşadık. Keyifliydi ama Gamze'nin tepkileri çok yüksek yaratılışı itibariyle, doğduğu topraklar itibariyle. Bütün duygusunu dışa vurabilen bir insan. Gördünüz, eğlendiğinde de mutluluğunda da gözyaşları içinde eğlendi. Mutlu oldu. Öfkelendiğinde de tutamadı kendisini. Daha önceki kızların evinde de fikirlerini söyledi. Birçoğuna ben de katıldım. Aslında zevkli bir hanım. Yaşı çok genç olmasına rağmen çok tecrübeli. İki çocuğu var. Bu evi çekip çeviriyor.
Aynı zamanda kayınpederi de onunla birlikte kalıyor ve kayınpederine de bakıyor. Ben çok takdir ettiğim yönler gördüm Gamze'de ve takdir ettim. Evinde işte hayvanat bahçesi diye tanımlamaları bir kere çok acımasızdı. Sadece bu bitkilerden dolayı veriyorlarsa, hayvanat bahçesi diyorlarsa bana göre çok ayıp. Mesela ben de yeşili çok severim evimde. Yani bu kadar eleştirilmesi yersizdi. Mutfağı gayet güzeldi, derli topluydu. Sunumları, ikramları bence gayet iyiydi. Biraz haksızlık oldu mu? Bence biraz haksızlık oldu. O da biraz fazla tepkisini gösterdi. Ama finalde ben onun düzenine, mutfağına, sunumuna, karşılamasına, kendisine puanım 10.
Gamze Hanım, Seda Hanım'dan 3, Rozerin Hanım'dan 4, Merve Hanım'dan 6, Dilara Hanım'dan 4 puan aldı. Yarışmacımız Aslı Hünel'dense tam 10 puan alarak toplam 27 puana ulaştı.